İkiz kız kardeşim ve ben genetik test yaptırdık ve D N A'larımız uyuşmadı. Aileden kimse bana nedenini söyledi, bir sonraki adımım ne olmalı? İkizim ve ben çift yumurta ikiziyiz. Geçenlerde eğlence olsun diye genetik test yaptırdık. Çünkü neleri paylaştığımızı ve aramızdaki farkları görmek istedik. Genleri paylaştığımız için çift yumurta ikizleri genetik olarak kardeş gibidir. Testleri büyük annem ve büyük babam önermiş ve bizim için yaptırmışlardı. Bu yüzden ailemizin bundan haberi yoktu. Ama sonuçlarımız hiçbir anlam ifade etmiyordu. İkizimin sonuçları neredeyse tamamen Doğu Avrupalı ve Batı Avrupalı olarak çıkıyordu. Bu da mantıklı çünkü ailemin çoğu Hırvat, Alman ya da Avusturyalı. Yani bunların hepsi doğru olabilir. Ama benimki öyle bir şey değildi. Neredeyse tamamen İskandinav kökenliydi. Biraz Rus ve birkaç başka yer daha vardı. İkizimin sonuçlarında bunların hiçbiri yoktu. Onda sadece çok küçük bir İskandinav yüzdesi vardı ama hepsi bu kadardı. Ve D N A'larımız eşleşmedi. Bu da açıkça imkansız görünüyordu. Kelimenin tam anlamıyla ikizdik. D N A'mızı paylaşmamız gerekiyordu. İkizim, benim örneğimi başka biriyle karıştırmış olmaları gerektiğini söyledi. Sonunda şirketle iletişime geçtik ve ikizimle birlikte tekrar test yaptırdık. Sonuç aynıydı. İkizimin de benim de kafamız gerçekten karışmıştı. Büyük anne ve büyük babamıza söyledik ve onlar da bunun ilginç olduğunu söyleyip başka bir şey söylemediler. İkizim, ailemize söylememizi ve onların genetik test yaptırıp yaptırmadıklarını ya da kardeşlerimizden herhangi birinin yaptırıp yaptırmadığını öğrenmemizi, böylece bizimkinin hala doğru olup olmadığını anlayabileceğimizi söyledi. İskandinav kökenli olmam mantıklı çünkü annemden çok daha uzunum, ikizimden de biraz daha uzunum ve futbolda ve handbolda ondan çok daha iyiyim. Ayrıca ailemin geri kalanına kıyasla çok daha sarışınım. Ama bunun Alman genimden kaynaklandığını düşünmüştüm. Annemize söylediğimizde o da büyük annem ve büyük babamla neredeyse aynı tepkiyi verdi ama sinirlenmiş görünüyordu. Annem sonuçların zaten yanlış olduğunu ve büyük annem ile büyük babamın bize test yaptırmamızı söylememesi gerektiğini söyledi. Babama sorduğumuzda ise hiçbir şey söylemedi. Kafam karıştı. İkizimin bunun sadece bir hata olduğunu düşündüğünü biliyorum ama ben öyle düşünmüyorum. D N A'mızın yüzde ellisini paylaşmak zorundayız. İkizler ve kardeşler böyle çalışır. Çift yumurta ikizi olsak bile yine de D N A'mızın bir kısmını paylaşmalıyız.
Ama diğer açıklamalar mantıklı değil. Annem, babamı aldatmış olamaz. Çünkü ikizim ve ben hala D N A'yı paylaşıyor olurduk. Sadece daha az çünkü babalarımız farklı olurdu. Sonuçlar bir ebeveyni paylaşamayacağımızı, hatta akraba bile olamayacağımızı söylüyor. Ancak İskandinavya'ya hiç gitmediklerini düşünürken ve bebekleriyle neredeyse aynı yaşta bir bebeği neden evlat edindiklerini anlamıyorken, onların çocuğu değilsem ailemin beni neden evlat edindiğini anlamıyorum. Panikliyorum. Tüm dünyada en yakın olduğum, hatta aynı rahmi paylaştığımı düşündüğüm kişi benimle akraba bile olmayabilir. Doğum günüm bile gerçek olmayabilir. Bunların hiçbiri mantıklı gelmiyor ve kimse bana doğruyu söylemiyor. Ayrıca ikizimin erkek arkadaşına bundan bahsetmesinden ve insanların benim bir tür sahtekar olduğumu ya da ailemin aslında benim ailem olmadığını öğrenmesinden korkuyorum. Düzenleme. Annemin tüm kardeşlerimi doğurduğu kliniği aradım. Doğum günümde annem kayıtlarda var ama sadece bir doğum için. İki değil, ikiz değil. Bir hata mı var, yoksa annem beni doğurmamış mı bilmiyorum. Hikaye iki. Kocamın ailesi benden sürekli en iyi arkadaşı olarak bahsediyor. Bu ne anlama geliyor? Kocam Robbie ve ben bu yılın başlarında evlendik. Çok güzel bir gündü ve ailemizin her iki tarafından da çok fazla sevgi ve destek hissettim. Düğün günümüzden iki ay sonra doğum günümü kayınpederimin evinde kutladık. Önemli bir şey değildi, sadece bir akşam yemeği vardı. Ben, kocam, onun annesi, babası ve kız kardeşiyle birlikte bir geceydi. Bana Robbie'nin en iyi arkadaşı diye hitap ettiklerini ilk o gece fark ettim. Doğum günü yemeğimden sonra hep birlikte salonda oturmuş sohbet ediyor ve bir şeyler içiyorduk. Tam o sırada görümcem yakın bir arkadaşından telefon aldı. Arkadaşı ne yaptığını sorduğunda, kardeşimin en iyi arkadaşının doğum günü olduğunu söyledi. Daha önce hiç kimsenin benden Robbie'nin en iyi arkadaşı olarak bahsettiğini duymamıştım. Ben onun karısıyım ve ondan önce de iki yıldan uzun bir süre nişanlı kalmıştık. Görümcemin benden bu şekilde bahsettiğini duymak kafamı çok karıştırdı. Ben ona her zaman görümcem olarak hitap ederim ve onun da bana yenge demesini beklerdim. Hatta belki Robbie'nin eşi olarak da hitap edebilirdi ama kesinlikle en iyi arkadaşı olarak değil. Görümcem telefonu kapattıktan sonra ona benden neden bu şekilde bahsettiğini sordum. Hiç de utanmış görünmüyordu. Sadece, siz en iyi arkadaşlarsınız. Annem ve babam da size böyle sesleniyor dedi. Kayınvalidem ve kayınpederimi kastederek. Görümcem ve ben hiçbir şekilde çok yakın değiliz ama birbirimize karşı iyiyiz ve hiç kavga etmedik. Sadece kişiliklerimiz oldukça farklı olduğu için aile etkinlikleri dışında pek takılmıyoruz.
Hiçbir zaman bana kızmış ya da sinirlenmiş gibi görünmedi. O gece her ne kadar garibime gitse de boş vermeye karar verdim. Ancak birkaç gün önce her şey tekrar oldu. Bu yüzden bu yazıyı yazıyorum. Kayınvalidem ve ben aynı sektörde benzer işlerde çalışıyoruz. Ancak bölgedeki farklı şirketlerdeyiz. Bazen müşterilerimiz yer değiştirdiğinde şirketlerimiz işbirliği yapıyor. Bu hafta böyle bir şey oldu ve bir müşterimin geçişine yardımcı olmak için kayınvalidemin ofisini ziyaret etmem gerekti. Kendisi ofisteydi, ben de merhaba demek için uğradım. Ben oradayken beni bir iş arkadaşıyla tanıştırdı ve bir kez daha bunu nasıl yaptığına şaşırdım. Bu oğlumun en iyi arkadaşı dedi. Meslektaşımla tokalaşırken durakladım ve beceriksizce ben onun eşiyim dedim. Adamın kafası karışmıştı ama kayınvalidem gülümsemeye devam etti ve konuyla ilgilenmedi. Yalnız kaldığımızda ona neden benden bu şekilde bahsettiğini sordum. Tıpkı görümcem gibi o da hiç garip davranmadı ve aynı şeyi söyledi. Siz en iyi arkadaşsınız. Bunu açıklamak için aklıma gelen tek şey, Robbie'ye ettiğim yeminde onun en iyi arkadaşı olmaya devam edeceğime söz vermiş olmam. Kimse bunun tuhaf ya da özel bir şey olduğunu düşünmedi ve bence bu yeminlerde yer alan oldukça yaygın bir şey. Bu yüzden Robbie'nin ailesinin neden bu konuya bu kadar takıldığından emin değilim, tabii her şeyle bir ilgisi yoksa. Robbie ile de bu konuyu konuştum ve onun da kafası karışmış durumda. Ailesine bu konuyu özel olarak sormuş ve onlar da bana verdikleri cevabın aynısını vermişler. Tüm bunlar bana bir tür zorbalık gibi geliyor ama daha önce onlardan böyle bir şey hissetmemiştim. Karısı olduğum gerçeğinden hoşlanmadıkları için mi onun en iyi arkadaşı olduğumu söylüyorlar? Yoksa bensiz yaptıkları bir şaka mı bu? Ne yapacağımı ya da ne anlam çıkaracağımı bilemiyorum. Özellikle de kayınvalidem konuyu açtığımda sorun yokmuş gibi davrandığı için. Evet, ben Robbie'nin en iyi arkadaşıyım ama aynı zamanda hayat arkadaşıyım ve onların geliniyim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Herhangi bir öneri ya da tavsiye memnuniyetle karşılanacaktır. Güncelleme. Yardımcı tavsiyelerde bulunan herkese ve kendi deneyimlerini paylaşma nezaketini gösterenlere teşekkür ederim. Bunun benzersiz bir deneyim olmadığını duyduğuma üzüldüm. Ne yazık ki Robbie'nin ailesiyle olan ilişkimde işler sarpa sardı. Dün öğleden sonra Robbie ve ben akşam yemeği için ailesinin evine davet edildik. Bu hafta iş yerinde bitirmem gereken büyük bir proje vardı. Bu yüzden evde kalıp onu tamamlamam gerekiyordu. Robbie'ye ben pizza sipariş ederken ailesiyle sohbet etmesini söyledim. Görünüşe göre Robbie'nin işleri yoluna koymaya ve annesiyle kız kardeşinin neden benden en iyi arkadaşı olarak bahsettiklerini anlamaya karar verdiği an buydu. Lütfen bu hikayeyi kocamın bana verdiği ayrıntılara dayanarak anlattığımı unutmayın.
Robbie ailesiyle normal bir akşam yemeği yiyordu. Ancak hepsi normalden biraz daha fazla içiyordu. Robbie, sağdıçlarından birinin kendisine düğün hediyesi olarak verdiği viskiyi getirmeye karar vermiş, bu yüzden o ve babası özellikle gevşemişler. Robbie ve babası yemeklerden sonra babasının garajında takılıp arababa ve evdeki işteki projeler hakkında konuşurlar. Robbie'nin tüm bu durum hakkında babasıyla yüzleştiği yer burasıydı. Anladığım kadarıyla bu bilgiyi kayınpederimden almak için biraz ikna etmek gerekmiş ama sonunda Robbie'ye kayınvalidem, görümcem ve kendisinin bizim evliliğimizin ne kadar süreceği konusunda bir tür bahse girdiklerini itiraf etmiş. Kayınpederim birlikte kalacağımıza dair bahse girerken, kayınvalidem bir yıldan az, görümcem ise altı aydan az bir süre için bahse girmiş. Görünüşe göre işin içinde para ödülü de varmış. Ne kadar olduğunu gerçekten bilmek istemiyorum. Kayınpederim, en iyi arkadaş. Lakabının beni kızdırmak ve Robbie ile olan ilişkim hakkında şüphe uyandırmak için bir yol olduğuna inandığını itiraf etmiş. Yeterince uzun süre sorun yokmuş gibi davranırlarsa, bunun beni çıldırtacağını ve müdahale etmediği için Robbie'ye kızmaya başlayacağımı düşünüyorlarmış. Robbie daha sonra tüm bunlar hakkında annesiyle yüzleşmek için eve girdiğini söylüyor. Bu Robbie, kayınvalidem ve kayınpederim arasında çığlık çığlığa bir kavgayla sonuçlanmış. Robbie sonunda hışımla dışarı çıkmış ve yakındaki bir benzin istasyonuna yürümüş, oradan da araba kullanamadığı için beni çağırmış. Bu sabah Robbie'yi arabasını alması için geri götürdüğümde ailesiyle korkunç derecede garip bir yüzleşme yaşadık. Görünüşe göre kayınvalidem sırra ihanet ettiği için kayınpederime çok kızmış ve bütün gece bu konuda kavga etmişler. Kayınpederim birkaç günlüğüne ya da onlar sakinleşip birbirleriyle tekrar konuşana kadar bizim evimizde kalacak. Robbie artık annesi ve kız kardeşiyle iletişim kurmamaya kararlı. Babasına kızgın ama onu affetmeye daha istekli. Şahsen bunu yapmadan önce bir aile terapistine görünmeyi tercih ederdim, ancak hala ayrıntıları çözmeye çalışıyoruz. Umarım bunu her iki evliliğimizde sağlam bir şekilde atlatabiliriz.